Yüzbaşı Ahmet Saffet Bey. Çanakkale Savaşı sürüp gidiyordu. İtilaf kuvvetlerinin müttefik kuvvetlerinin denizaltıları Boğaz'ı kolaylıkla geçip Marmara'ya açılıyor ve Çanakkale'ye erzak, cephane ve asker taşıyan gemileri batırıyordu. Öyle ki Avustralya denizaltısı A E iki Haliç'e kadar gelmeyi başarabilmişti. Marmara Denizi'nde yapılan sevkiyat büyük ölçüde durmak üzereydi. Bu nedenle cephane, asker ve erzak demiryoluyla uzun köprüye kadar taşınabiliyordu. Asker buradan Gelibolu'ya yürüyerek gitmeye çalışıyordu. Yükler ise kağnılarla ve develerle taşınıyordu. Ama bu şekilde çok zaman kaybı oluyordu. Bazı Türk gemileri deniz trafiğini güvenli hale getirmek için Marmara Denizi'nde devriye görevi yapıyordu. Bu gemilerden biri de Tekirdağ açıklarındaki Marmara Adası'nda devriye görev yapan Muavenet-i Milliye Muhribiydi. Muhribin kaptanı Ayasofyalı Ahmet Saffet Bey sürekli dürbünüyle denizi gözetliyordu. Bugüne kadar hiçbir denizaltıya rastlamamıştı. Yakın dostu kıdemli Yüzbaşı Rıza Efendi'nin bir A E sınıfı denizaltı batırdığını öğrenmiş ve buna çok sevinmişti. Hemen arkadaşını aramış, bu başarısından dolayı onu kutlamıştı. Ah, bir de ben böyle bir denizaltı ya da büyük bir zırhlı batırsam. İşte o zaman denizlerde bir nebze olsun üstün olduğumuzu ispat edebilirdik diye düşünüyordum. Keşke bir emir verilse de Çanakkale'ye gidebilseydi. Kaç gündür buralarda denizaltı gözlemekten bıkmıştı. Muavenet-i Milliye Muhribi, Meşrutiyetten sonra Osmanlı Donanma Cemiyeti tarafından Almanya'da yaptırılan dört muhripten biriydi. bin dokuz yüz dokuz yılında denize indirilmiş ve Osmanlı donanmasına katılmıştı. Altı ay önce Gayreti Vataniye Muhribi ile Rusya'nın Odessa limanına bir baskın düzenlemiş. Burada Rus donanmasına büyük zarar vermişlerdi. Böyle bir görev bir kere de Çanakkale'ye verilsin istiyordu Yüzbaşı Ahmet Saffet Bey. Ahmet Saffet Bey bu isteği nihayet gerçekleşti. O zamanlar donanmanın <laughs> başında bulunan Alman Amiral Schauen'dan bir telgraf almıştı. Bu telgrafta şunlar yazılıydı. Çanakkale Morta koyunda Goliath zırhlısı gece baskını yapmak üzere Çanakkale'ye acele hareket ediniz. Bu konudan da kimseye bahsetmeyiniz. Kaptan Yüzbaşı Ahmet Saffet Bey bu telgrafı alır almaz hareket emri vermiş. Rotamız Çanakkale demişti. Mayıs ayının onuncu günü Çanakkale'ye geldiler. Gemideki erler kendilerine verilen yeni görevin ne olduğunu merak ediyorlardı.
Fakat kaptanı sormaya da çekiniyorlardı. on bir on iki Mayıs gecesi Goliath ve Cornwallis zırhları Kereviz'de çarpışmalarından denizden Fransızlar desteklemek üzere Morta koyuna demirlemişti. Çünkü Türkler karşısında Fransızlar çok zor durumda kalmıştı. Bu nedenle yoğun bir bombardıman yapmak ve Türk siperlerini ateş altına almak için Amiral de Robok tarafından bu iki gemi görevlendirilmişti. Bu zırhların üstün ateş gücü karşısında Türk askeri çok zor durumda kalmıştı. Boğaz'ın girişindeki Morta koyunda Goliath zırhlısı ve Cornwallis zırhlarından biri devriye görevi yaparken diğeri de hücuma geçen Türk askerlerine sık sık ateş açıyordu. Bu nedenle Boğaz Komutanlığı bu zırhlarla ani bir baskın düzenlenmesini istenmişti. Çok tehlikeli olan bu görev eğer başarıyla yerine getirebilirse oldukça yararlı olacaktı. Fakat çok iyi hazırlık yapılması lazımdı. İşte bu konuda Yüzbaşı Ahmet Saffet Bey'e yardım edebilecek tecrübeli bir subay gerekiyordu. Saffet Bey bu konuda bana en iyi yardım Erenköylü binbaşı Nazmi Bey yapabilirdi diye düşündü. Hemen kendisiyle irtibat kurdu. Binbaşım, bir görev nedeniyle Boğaz'ı çok iyi araştırmam lazım. Bana yardım eder misiniz diye sordu. Memnuniyetle cevabı alır almaz ilk subay küçük bir motorla Boğaz'ın baştan sona kadar araştırdılar. Akıntı nereden artıyor, nereden azalıyor? Tabyalarımız nerede? Düşman zırhları devriye görevi hangi saatler arasında yapıyorlar? Ne zaman Morta koyunda dinleniyorlar? Mayın hatları nerede? Nasıl bir rota takip etmek gerekli? Bütün bunları bir bir araştırdılar. En sonunda Rumeli kıyısından gitmeyi uygun bularak bu rota üzerinde belirli yerlere şamandırlar yerleştirdiler. Onlar bu hazırlıkları yaparken muavenette torpido subayı Ali Haydar Bey bütün torpidoları tek tek kontrol ettirerek ateşe hazır duruma getirdi. Bu arada Ahmet Saffet Bey, Nazmi Bey, bir Alman subay ve bir binbaşı Kilitbahir Mecidiyeli tabyasına gidip buradan Boğaz'ın girişini ve Morta koyundaki zırhları daha yakından gördüler. Artık bütün hazırlıklar tamamlanmıştı. Görev sırasında karşılayabilecek tehlikeleri bir daha sıraladılar. Kendi mayın hatlarının içine düşebilirlerdi. Soğanlıdere'den Morta Koyu'na kadar olan alanda düşman uçakların denizaltılarına ve Morta Koyu'na yedi mil mesafede bırakılmış Ramiz torpillerinin birine çarpabilirlerdi. Zira Balkan Harbi'nden donanmayı kumanda eden Miralay Ramiz Bey'in kendi icadı olan torpiller Boğaz'da serbestçe yüzüyordu.
Artık görev için hazırlardı. Muaveneti Milliye'nin yirmi beş Türk ve iki Alman subayı, bir Alman makine astsubayı, seksen beş Türk denizcisi ve on iki Alman denizciden oluşan toplam yüz yirmi beş kişilik mürettebatın hepsi hazırdı. Ama Kaptan Yüzbaşı Ahmet Saffet Bey yapılan hazırlıkları bir daha kontrol etti. Arkadaşlar, görevimizi açıklıyorum. Morta koyunda demirli bulunan Goliath zırhlısını batırmak. Çünkü bu zırhlı ile birlikte Cornwallis zırhlısı siperlerimizi yoğun ateş altına almakta. Hücumlarımızı engellemektedir. Birliklerimizin başarısı bizim başarımıza bağlıdır. Bu görevi yerine getirmek için canımızı tehlikeye atmaktan sakınmayacağız. Bunu iyi bilmenizi istiyorum. Şimdi herkes yerine. Çanakkale Limanı'nda saat on dokuzda demir alan muavenet daha önce belirlenmiş olan rotasına göre hareket etmeye başladı. İlk önce Maydos'a gelindi. Buradan kıyıya yakın bir yol takip edilerek saat on dokuz on beşte Kilitbahir önlerine varıldı. Tam bu sırada muavenet sarsıldı. Tüm mürettebat bir mayına çarptıklarını düşündü. Fakat sonradan pervanenin kayalarını çarptığı anlaşıldı. Nazmi Bey hemen Kaptan Ahmet Saffet Bey'e döndü. Ucuz atlattık kaptan. Gerçekten ucuz atlattık binbaşım. Ama güvenli olsun diye kıyıya iyice yaklaşmak zorundayız. İstersen biraz açılalım. Muavenet kıyıdan boğaz içine biraz daha sokuldu. Saat kaç? Sekize on var. Neredeyiz? Soğanlıdere açıklarında. Kaptan, derinlik iyice azaldı. Dokuz kulaçtayız. Daha da açılmamız lazım. Bu sözleri makine subayı Alman Firle söylemişti. Daha derin sulara yöneldiler. Boğaza çöken karanlık iyice koyulaşmıştı. Hafif bir sis tabakası vardı. Dalgaların sesinden başka bir ses duyulmuyordu. Yine beklemeye başladılar. Bu arada Kaptan Ahmet Bey torpido subayı Ali Haydar'ın yanına gitti. Ali Haydar, bu işi başarabilecek miyiz? Ne dersin? Başarmak zorundayız efendim. Ali Haydar, sana bir sır vereyim mi? Nedir efendim bu sır? Tabyalarımızın bizden haberi yok, biliyor musun? Yani, yani şu, bizi düşman muhribi sanıp topa tutabilirler. Başımıza bu da mı gelecekti kaptan? Ama görevin başarıyla yerine getirilmesi için bu şarttı. Bu sözler üzerine Ali Haydar Bey güldü. Niye gülüyorsun Ali Haydar Bey? Komutanım, ister misin bizimkiler bizi havaya uçursun. Sonra da şehit bile saymasınlar. Allah korusun torpidocu. Fakat Ahmet Saffet Bey de kendisini daha fazla tutamadı. O da kahkahalarla gülmeye başladı. Az sonra yanlarına Alman subay Firle geldi. Onların kahkahalarla güldüklerini görünce iyice şaşırdı. Şu Türkler de ne garip insanlar, ölüme giderken bile gülmekten geri kalmıyorlar dedi içinden. Merakla sordu. Niye gülüyorsunuz? Boş ver yüzbaşı Firle. Anlatması uzun sürecek. Belki daha sonra.
Muavenet-i Milliye'nin bütün ışıkları söndürülmüştü. Geminin kenarındaki beyaz çizgiler siyaha boyanmıştı. Kıvılcımlar görülmesin diye geminin bacasına filtre takılmıştı. Hatta telgrafın kumanda zili bile sökülmüştü. Mürettebat zorunlu olmadıkça konuşmuyordu bile. Herkesin kulağı komutanların vereceği emirlerdeydi. Bu nedenle sinirler biraz gergindi. Tekrar hareket ettiklerinden kıyıdan ani ateş atılmaya başladı. Adeta kurşun yağmuruna tutulmuşlardı. Alman yüzbaşı heyecanlanmıştı. Neler oluyor? Kaptan Ahmet Saffet Bey, bizimkiler der demez Ali Haydar Bey gülmeye başladı. Ardından da kaptan güldü. Alman yüzbaşı Fille iyice şaşırmıştı. Karşısında gülen subayları görünce o da gülmeye başladı. Onun bu halini gören Ahmet Bey ve Ali Haydar Bey kahkahalara boğuldular. Askerlerse duydukları kahkaha seslerini komutanların geldiğini anlayınca biz burada kurşun yağmuru altında beklerken komutanlarımızın neşesi yerinde maşallah diyorlardı. Gece yarısı yaklaşmıştı ve saat sıfır kırk beşi gösteriyordu. Ali Haydar Bey ne yapacağız diye sordu. Planımız şu. Zırhlılardaki nöbet vardiyaları dört saatte bir değişiyor. Vardiya değişiminde nöbetten çıkanlar uykusuz, nöbeti teslim alanlar da uyku sersemidir. Saat birde nöbet değişimi olacak. Yavaş sokulacak ve torpilleri atacağız. Kaçabilirsek kaçacağız. Hepsi bu Ali Haydar Bey. Mortu koyuna çok yaklaştık. Tamam, hazır olun. Herkes görev başına. Allah yardımcınız olsun. Amin. Son kelimeyi Alman yüzbaşı Firle söylemişti. Ahmet Bey ve Ali Haydar Bey tebessüm ettiler. Saat sıfır birdi. Sisli karanlık içinde Goliath'ın büyük gövdesini gördüler. Arkasından da başka bir zırhlı vardı. Ali Haydar Bey, şansa bak, ikisi de burada dedi. Uzaklık bin iki yüz metre. Biraz daha sokulalım mı? Motor gürültüsü. Yaşasın, bizden uzaklaşıyorlar. Şükürler olsun Allah'ım. Fakat Fransız askerleri karadan bir aydınlatma fişeği attılar. Bu fişek kısmen de olsa muaveneti aydınlattı. Muavenet Goliath zırhlısı tarafından görüldü. Kaptan Ahmet Bey bin iki yüz metreden kısa bir süre içinde yedi yüz sekiz yüz metreye yaklaşıverdi. Goliath ışıkları muavenete parolayı soruyordu. Bu arada rota değiştirerek Goliath'ın tam karşılarını aldılar ve ona şu parolayı gönderdiler. Hazır ol. Herkes nefesini tutmuş. Ne cevap verileceğini merak ediyordu.
Goliath ışıklarını onların üzerine çevirip ateş açabilirdi. Fakat korkuları olmadı. Ne koca zırhlının ışıkları yandı ne de ateş edildi. Rahatlamışlardı. Düşman Muavenet'i kendi muhribi sanmıştı. Uzun süredir görev başında olan ve yorulan nöbetçiler de denize doğru bakmışlar. İleride muhribin gölgesini görmüşler ve ne olacak devriye muhriplerimizden biri işte demişlerdi. Saat biri on iki geçiyordu. Torpido subayı Ali Haydar Bey, Bismillah Fatma anamızın eliyle dedi. Torpidocular arasında böyle bir duada bulunmak bir gelenek haline gelmişti. on beş saniye içinde zırhlının yaklaşık iki yüz üç yüz metre açılığında birbirini izleyen üç torpido hızla Goliath'a doğru yönü gönderildi. Az sonra art arda üç müthiş patlama oldu. Sular gökyüzüne doğru yükseldi. Gemiden kopan parçalar etrafa saçıldı. Askerler havada uçuştu. Haykırışlar, feryatlar, sirenler birbirine karışıyordu. Denizde yüzmeye çalışan askerler durmadan yardım istiyorlardı. Hemen iki İngiliz muhribi olay yerine geldi. Denizdeki askerleri toplamaya başladı. Ama yedi yüz elli kişilik mürettebattan ancak yüz seksen kişiyi kurtarabilmişlerdi. Goliath'ın kaptanı da dahil olmak üzere beş yüz yetmiş beş mürettebat boğazda sularda can vermişti. Kaptan Ahmet Saffet Bey, makineler tam yol ileri diye haykırdı. İyi iş başardık kaptanım. Evet, Allah'ın izniyle. Goliath'ı vurmak için giderken kurşun yağmuruna tutuldukları yerde yine ateş altına kaldılar. Ali Haydar Bey yine bizimkiler dedi ve başladı gülmeye. Kaptan Ahmet Saffet Bey ve Alman Yüzbaşı Fille de ona katıldı. Fakat Yüzbaşı Fille hala bu Türkler de ne garip insanlar. Giderken de gülüyorlar, gelirken de. Herhalde burada adet böyle diye düşünüyordu. Muavenet'i önce Nara burnu açıklarında Turgut Reis zırhlısı karşıladı. Daha sonra Marmara açılan Muavenet İstanbul Boğazı'na İstinye Koyu'na demirlendi. Burada Yavuz zırhlısı ve kalabalık bir halk topluluğu tarafından karşılandı. Donanma Komutanı Amiral Şoven, Başkomutan Vekili Enver Paşa'ya bir telgraf çekerek Yüzbaşı Ahmet Saffet Bey'in terfi ettirilmesini teklif etti ve on beş Mayıs'ta Ahmet Saffet Bey binbaşı oldu. Goliath'ın batırılması İngiltere'de büyük yankı uyandırdı. Üstelik beş yüz yetmiş denizcinin ölmesi üzerine İngiliz Deniz Kuvvetleri'nin komutanı Amiral Fisher, ardından Deniz Bakanı Winston Churchill istifa etti. yirmi beş Mayıs'ta İngiliz hükümeti tamamen değişmişti.